Kunduzlar çalışıyor. Bir varmış bir yokmuş. Uzak ülkelerden birinde annesi ve babasıyla yaşayan Kundi adında bir kunduz varmış. Kundi kimseden yardım almak istemez, bütün işleri tek başına yapmayı severmiş. Bir gün arkadaşıyla oyun oynarken babasının diğer kunduzlara söylediklerini duymuş. Nehir suları yükselmeye başladı. Sulardan etkilenmemek için nehrin ortasına set çekmemiz gerek, demiş babası. Bunun üzerine Kundi, demek nehre set çekilecek. Bu işi ben tek başıma yapabilirim, demiş kendi kendine. Kundi daha önce babasını set yaparken izlediği için hangi malzemelere ihtiyacı olduğunu biliyormuş. Bana birkaç parça dal, çalı, çırpı ve bunları birleştirmek için de biraz çamur lazım diye mırıldanmış. Ertesi gün hemen işe başlamayı düşünüyormuş. Böyle düşüne düşüne yürürken yuvasına varmış. Bir an önce sabah olsun istiyormuş. Yemekten sonra hemen uyumuş. Sabah uyanır uyanmaz kahvaltısını yapmış, hiç vakit kaybetmeden nehir kenarına gitmiş ve hemen işe koyulmuş. Sivri ön dişleriyle etrafta gördüğü odun parçalarını kemirmeye başlamış. Kemire kemire onlardan farklı büyüklüklerde dallar elde etmiş. Ancak o kadar çok odun kemirmiş ki hem dişleri acımış hem de çenesi yorulmuş. Kundi kendi kendine, bu kestiklerim yeterli. Şimdi bunları nehrin kenarına götürmeliyim, demiş. Dalları güçlükle iterek nehrin kenarına kadar gelmiş. Bunları yaparken o kadar çok yorulmuş ki neredeyse bir köşeye yığılıverecekmiş. Bunları şuraya koyayım, küçük dalları da buraya. Yaşasın, çok güzel bir set yapacağım diye sevinçle bağırmış. Sonra da ama çok da yoruldum. En iyisi şu köşede biraz dinleneyim, sonra devam ederim demiş kendi kendine. Dinlenmek için çekildiği köşede uyuyakalmış. Bu sırada Kundi'nin annesi, babası ve diğer kunduzlar her yerde onu arıyorlarmış. Nehrin kenarına geldiklerinde bir köşede uyuyan Kundi'yi ve yarısı tamamlanmış seti fark etmişler. Hepsi de Kundi'yi çok iyi tanıdıklarından yine onun bütün işi tek başına yapmaya çalıştığını anlamışlar. Kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Sesleri duyan Kundi uyanıp etrafında toplanan kalabalığa bakmış. Kundi'nin babası ona dönerek, "Yavrum, kimseden yardım almadan set yapmaya çalıştın, değil mi? Kendi başına bir şeyler yapmak istemen çok güzel ama set yapmak önemli bir iştir. Çok yorucudur. Bunun için bütün kunduzların el ele verip çalışması gerekir. Sen de diğer kunduzlarla işbirliği yapmayı öğrenmelisin. Beraberce çalışınca hem işler daha çabuk biter hem de tek başına yapamayacağın birçok şeyi yapabilirsin, demiş. Babasının sözlerini dikkatlice dinleyen Kundi, "Haklısın babacığım, tek başına set yapmak çok zormuş. Bu odunları kemirip buraya kadar taşımak, sonra da onları yerleştirmek beni çok yordu. Sanırım birlikte daha büyük, daha sağlam ve daha güzel bir set yapabiliriz, demiş.
Bunun üzerine bütün kunduzlar beraberce işe koyulmuşlar. Önce iş bölümü yapmışlar. Bazıları odunları kemirip onlardan küçük dallar koparmış, bazıları ise bu dalları nehir kenarına taşımış. Sonra da hep birlikte setin yapımına başlamışlar. Set kısa zamanda tamamlanmış. Kundi ortaya çıkan büyük, sağlam ve güzel seti görünce "Yaşasın! El ele verip seti tamamladık. Birlikte çalışmak ne kadar güzelmiş!" diye neşeyle bağırmış. Nehrin kenarında hoplayıp zıplamaya başlamış. Onun bu neşeli hali diğer kunduzları da çok mutlu etmiş.